Giyecek ve takılar konusu. Giyecek ya da elbise, elbise ve takı kelimesinin normalde yazarsınız, detayını anlatırsınız. Takı nedir? Bilezik, yüzük, yüzük, kolye yapıp anlatabilirsiniz takıyı. Kumaş, kumaş, çamaşır, bu yıkanan çamaşır, bere, atkı, ceket, cep, ayakkabı, etek, kravat, atlet, mayo, düğme, pantolon, kot pantolon, kumaş pantolon, pijama, toka, şort, elinizle dizinizin altını kesin. Yani şu, şu şekilde gösterin. Şort, bluz, başörtü, şal için şöyle kullanılabilir. Altın, gümüş, bilezik, rozet, şemsiye, forma ya da eşofman. Ee, elmas diye bir kelimemiz var takı olarak. Elmas için şöyle betimleyebiliriz. Yeni bir hani görsel tek taş içinde bu kullanılıyor. Elmas, tişört, giyinmek, soyunmak, mont, palto gibi kışın giyilen, soğukta giyilen şeyler için önce soğuk ve giy yapılıyor. Genelde bunlar için ekstra soğuk giy. Mont için şöyle kat kat şöyle yapabilirsiniz. Mont, pardüse için yine soğuk giy. E, dizinizin altına kesebilirsiniz. Pardüse daha aşağıda. E, kolye, bot, çizme, gözlük, elbise, elbise, şapka, eldiven, çorap, terlik, gömlek, yaka, bikini, hem yukarıyı hem aşağıyı gösteriyoruz. Ee, kazak, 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 süeter yelek için yazın ya da detaylı anlatın. Yüzük, madalya ya da madalya, fermuar. Bakın kravat, fermuar T L. Önlük, beyaz giysi diyebilirsiniz, detaylı anlatabilirsiniz. Eşya, malzeme, saat, eğer bir nesneyi gösterecekseniz zamanı gösteren nesne ise saat, ee, ya da analog saatse şöyle saat yapabilirsiniz. Topuklu ayakkabı, küpe ya da küpe, kemer, şöyle belinizde şöyle kemer, e, sütyen, takım elbise. Başka yok.